TÜMAD Madencilik olarak arama çalışmalarımızı uluslararası standartlara uygun bir şekilde yürütmekteyiz. Aramalar madencilik faaliyetinin ilk basamağı olup arama faaliyetleri alanında deneyimli jeologlarımız tarafından gerçekleştirilmektedir. Hedef alanların belirlenmesi ve takibinde maden arama ruhsatının alınması ile birlikte başlayan serüvenimizi kısaca şöyle özetleyebiliriz. Yüzey prospeksiyon çalışmaları, uydu verilerinin değerlendirilmesi, kaya, dere ve toprak numuneleme çalışmaları, jeoloji, alterasyon ve yapısal haritalama çalışmaları, jeofizik çalışmalar, petrografik, mikro ölçekte cevher ve kayaçların incelenmesi. Devamında yapılan jeolojik çalışmaların değerlendirilmesi neticesinde belirlenen hedef alanda sondaj aşamasına geçilir. Arama ve sondaj çalışmalarının hiçbir aşamasında siyanür ve herhangi bir kimyasal kullanılmamaktadır. Sondaj çalışmalarının amacı yüzeyde elde edilen jeolojik verilerin yer altında devamlılığının test edilmesidir. Yapılan sondajlarda on santim çapında numuneler alınır. Alınan numuneler ile jeolojik değerlendirmeler ve veri toplama başlar. Jeoloji ve jeoteknik loglamalar özgül ağırlık testlerinin yapılması şeklinde devam eder. Bu işlemler sonunda sondajdan alınan karotlardan numune alımı yapılarak uluslararası akreditasyonu olan analiz laboratuvarlarına gönderilir. Burada amaç kayaç içerisindeki cevherin miktarı ve içeriğinin analizlerinin yapılmasıdır. Son olarak gelen analiz sonuçları ve toplanan jeolojik veriler bir araya getirilerek üç boyutlu programlar yardımıyla yer altındaki jeoloji ve cevher modeli oluşturulur. Oluşturulan model ile birlikte kaynak raporlaması yapılarak çalışmalar sonlandırılır. Aramalar maden işletme süreci boyunca da yeni kaynak arama ve geliştirme olmak üzere devam eder.